Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Şimdi bu geceki açılımımızın konusu çok enteresan. Aslında bunu askerdeki birini bekleyen bir arkadaşımız yazmış. Diyor ki ben beklerken ya da bana döneceğine eski sevgilisine döndü. İşte böyleleri için bir açılım yapar mısınız? Neden direkt eski sevgilisine döndü? Aslında sorumuz bu. Buna odaklanıp bakacağız. İki destemiz var. İlk destede tavus kuşu madeni var. İkinci destede de fuksit minerali var. Rumi Tarot. Tavus kuşu madeninde de sihirbaz tarotu var. İkisi arasında odaklanıp seçin. Neden direkt aklınızdaki kişi eski sevgilisine döndü? Evet, ben hemen tavus kuşu madenini seçenlerle başlıyorum bakalım. İmparator ters, kupa altılısı ters, değnek sekizlisi ve kılıç beşlisi. Şimdi bir kere sizi onun çevresinde istemeyen insanlar çok fazla. Ve bu böyle anne babayla tanıştıysanız biraz anne baba problemleri de olabilir. Yani hani ailesiyle tanışık haldeyseniz, e, burada birazcık anne baba sözü dinleyen biri ise ve onların e, özellikle de baba figürünün kısıtlayıcı, sınırlayıcı bazı konuşmaları varsa, mesela sizin aranızda dini, kültürel, işte doğu, batı, siyasi gibi farklar varsa, e, babasının sizi kabul etmeyeceğini düşünmüş olabilir ya da gerçekten çevresinde onu etkileyen böyle dört beş tane kişi var ve bu kişiler sizin hakkınızda iyi konuşmuyorlar. Şimdi bu kişi aslında ex partnerini de çok iyi hatırlayan birisi değil. Ama ona ex'e dönmek sizinle birlikte olmaktan daha kolay gelmiş. Yani sanki ex partnerle daha uyumlu olunur ya da daha hızlı ilerlenilir ya da e, belki iletişim sorunları vardı. Bunlar ortadan aniden kalktı ve bir anda dedi ki ha e, işte sizinle ilerleyemiyor, bu kişiyle ilerlesin. Çünkü burada net bir şekilde sizin üzerinizde kontrolünü ve gücünü kaybettiğini düşünmüş bu insan. Ya da sizin onu güçsüz gördüğünüzü, güçsüz addettiğinizi. Ya da döndükten sonra işte bir askerdeyse, uzaktaysa, bir yerdeyse sizinle tekrar eskisi gibi olamayacağını düşünmüş. Ama bunu ona düşündürttüren çevresel faktörler olmuş. Yani başkalarının söylemleri ve söyledikleri. Ve burada özellikle de bu kişi e, sizin beklediğiniz o hani gelecek vaat etme enerjisine bir türlü geçememiş. O imparator haline gelememiş zaten bir kişi.
E, hatta çok güvensizmiş, sorumsuzmuş. Yani birazcık da size güvenememesinden de bir eski partneri tercih etmiş olabilir. Yani işte sizi bekletiyorsa ya o nasıl olsa beni beklemiyordur, beni aldatıyordur. Ve duygusal anlamda kendisini sayı, zayıf hisseden bir insan. Yani eski bir partnere dönmeyeyim ya ben artık olgunlaştım diyebilen birisi değil bu kişi. Burada koç enerjisi veriyor. Su, ateş ve hava grupları da dahil. Ee, hani böyle sanki ailesi karşıysa özellikle ya da çevresi karşıysa ben onlara da söz geçiremem. Onların sözü benden üstün gelir diyen bir insan. Hani e, hiç kimse bunu kabul etmez ama bu bilinç altında bu insanın var maalesef. Yani ailemin dediğine karşı çıkamam, çevremin dediğine karşı çıkamam. Ee, ve sanki yetersiz, yani yeteri kadar eskisi kadar ilgi hissetmiyor. Ya da siz onu eskisi kadar pohpohlamıyorsunuz. Özellikle de bir otorite figürü de size karşıysa, ha onun dediği doğru, haklıymış, işte aşk da zamanla bitiyor diye düşünüp sizden ayrılıp eski bir partnerle ilerlemeyi tercih etmiş olabilir. Çünkü burada diyor ki geleneklerine aşırı da bağlı bir insan var. Yani aranızda dini, kültürel özellikle de farklar varsa bu kişi geleneklerine çok bağlı. Hani e, sizinle özellikle de gelenek farkı, görenek farkı varsa arasında, kültürel fark varsa e, sizinle olan şartlara bir türlü ilişkide uyum sağlayamamış. Eski partneri o, o yüzden aramış olabilir. Ve e, sizinle ilişki sürekli bir belirsizlikte kalmış. Ama eski partnerle daha hızlı ilerlemiş diyebilirim. Ya da bu kişi daha hızlı ilerleyeceğini düşünmüş diyebilirim. Ha burada bu kişiyi de özlediğini veriyor. Özlediğinden dolayı bir iletişim kurduğunu veriyor son beş iki ay içerisinde. Yani iki beş ay içerisinde bu kişi eski partneri özlediğinden dolayı bir iletişim kurmuş. Ve buna sebep olan şeyin çevresel faktörler, ailevi faktörler olduğunu söylüyor. Yani aileden birisi bile hatırlatmış olabilir. Ya senin şöyle şöyle bir eski partnerin vardı vesaire diye. Hani bu noktada bu insan diyor ki biz onunla daha hızlı ilerleriz. Yani eski partnere dönerse hayatındaki bu çevreden gelen olumsuz yorumların, olumsuz şartların biteceğini, daha hızlı bir geleceğe doğru ilerleyeceklerini düşündüğü için ve aralarında özellikle de fiziksel yakınlık, tutku daha çok sağlanabilir diye düşünmüş olabilir. Eski partner onun bulunduğu şehirde yaşıyor olabilir ya da ona daha yakın olabilir fiziksel açıdan size göre. Sizinle de arasında yol, mekan, mesafe varsa sizi özellikle bunun için de tercih etmemiş olabileceğini veriyor. Ama burada çevresinden de çok etkilendiğini, hatta çevrenin Sizi onun gözünden düşürdüğünü ve size karşı ego yapmasını gerektiren durumlara girdiğinizi, hatta zaman zaman bu yüzden zaten ilişkinin son beş ayında sözel tartışmalar, ego, gurur çatışmaları yaşadığınızı da veriyor. Yani burada, e, birazcık sizi zaten istememiş bir ortamda iftira ve dedikoduya maruz kalmış ve çevre faktörünü görmeden kurbanı olmuş olabilirsiniz ilişkiniz. Ama bu kişi bunu kaldırabilecek güçte birisi değilmiş. O yüzden hemen ex bir partnere dönmüş. Çünkü onunla daha rahat, daha kolay olacağını düşünmüş olarak veriyor. Evet, burada bu kişinin içsel çocuk temaları, hala şifalanmamış içsel çocuk temaları var. Bir gece çok sıkıldığı bir gece, ruhen karanlıkta hissettiği bir gece bu eski partneri aramış ve, e, onun kendisini şifalandıracağını düşünmüş. Ona teslim olmuş. Ona böyle bir teklifte bulunmuş. E, ama bu, bu kişiyle ilgili şöyle de bir durum var. Hani bu kişinin içsel çocukluk teması biraz babasıyla alakalı konulara, ata temalarına da dayanıyor olabilir. Ve bu kişinin biraz büyümesi de gerekiyor açıkçası. Yeterince olgunlaşmamış birisi bu. Bir dengeye gelmek için aslında maddi olarak da belki farklarınız vardı. Ve, e, ya da hani babasıyla ilgili ortak bir işte çalışıyorsa bu insan ya da ailesiyle ortak bir iş yapıyorsa ve size karşılarsa hani şöyle bir şey düşünmüş: ya zamanla aramızdaki denge bozulacak, uyum bozulacak ve eski partnerimle bu olmayacaktı. Bunları bile hesap etmiş olabilir kendi hayatında. İşte hep burada ailevi temalar veriyor. Ya bu insanın sizden geri çekilme sebebi, belki geçmişte de aranızda kopukluklar oldu. Hep aşk hayatınız aileden dolayı etkilenmiş. Yani ya onun ailesinde sıkıntılar vardı, belki hani sizi istemiyor değiller ama ailede, e, işte anne baba arasında ya da aile temasında çok büyük sıkıntılar var ve bu kişi rahatsız oluyor bunlardan. Ya, e, ikinizin ailesinin anlaşamayacağını düşünüyor ya da, e, hani gerçekten aile sizi istemiyor ya da belki de aile sizin bilmediğiniz bir şeye karşı. Mesela siz, e, politik anlamda belli bir görüşe sahipsinizdir. Onun ailesi farklı bir görüşe sahiptir ve bu kişi bundan dolayı sürekli geri çekilmiştir mesela. Siz bunu bilmiyorsunuzdur. Ve burada anlaşmazlık ve çatışmalar olacağını düşünmüş. Bakın bu insan küçük ailenin ötesine geçmesi gerekiyor sizinle birlikte olabilmesi için. Ama bunu yapamamış bir türlü. Yani kendi ailesi, kendi çevresi, hatta bu ex partner, döndüğü ex partner kendi mahallesinden olabilir, kendi ailesinden olabilir. Hani böyle oluyor ya, bazı aileler izin veriyor uzak akrabalarla vesaire birlikteliğe.
Sanki hani o çevreden çıkamamak var, e, bu kişide. Ve burada diyor ki akışta ilerlemek istedim. Yani akış beni o yola doğru götürdü. Ex partnerime doğru götürdü. Ve ben biraz eğlence arıyordum. Çok sıkılmıştım. Bunalmıştım kendi hayatımda diyor. Ve eğlence olarak oraya doğru kanalize olduğunu, bu eski partnerin onu mutlu edeceğini, eğlendireceğini düşündüğünü söylüyor. Ya da daha rahat ettireceğini düşündüğünü söylüyor. Evet, bu insan zaten çok çapkın birisi. Hatta böyle çevresinde çok talep gören birisi. Ve, e, ilişkiler konusuna biraz ümitsiz bakıyor. Sizinle de ilişkisi esnasında bu çapkınlığı yüzünden sizi çok üzmüş olabilir. Evet, ben bu kişinin zaten ilişkiniz varken de belki de gizli bir şekilde bir başkasıyla ya da bu ex partnerle tekrar görüştüğünü görüyorum. Bilginiz olsun. Ee, bu kişi çünkü zevkine, keyfine çok düşkün, fiziksel ilişkilere çok düşkün bir insan. Ve bu kişi sizin için bir hayat tecrübesi olacak. Ee, bu kişi biraz aşırı şımarık ve, e, kaba davranmayı bu yüzden çok seviyor. Dikkat çekmekten hoşlanıyor. Ve, e, cinsellikle alakalı temalara çok düşkün. Bu sebepten ötürü, e, hani sanki şöyle bir durum var. Ex partnerinin ona taptığını, onu çok beğendiğini, onu çok özlediğini bildiği için ona gitmiş. Yani orada daha değer görürüm. Sizi biraz şey görmüş, hani o çok şımarık, ona ne yapsam yaranamıyorum, ne yapsam olmuyor. Bir de burada yine bir anne teması da verdi. Yani annesiyle babasıyla tanıştıysanız, e, bu ilişkinin kabul edilmeyeceğini de düşünmüş. Ya da, e, uygun görülmediğinizi de düşünmüş. Özellikle de burada dinle ve kültürle alakalı temaları çok veriyor. Hatta bir taraf böyle, e, işte Alevi, Sünni, Hristiyan, Müslüman falan gibi farklılıklar olabilir aranızda. E, ya da, e, politik, e, yetiştirilme tarzı Doğu Batı gibi. Ve burada hani, e, bu kişi daha sonra aldığı bazı bilgilerle bu aydınlanmayı yaşamış. Yani ilk başta derseniz ki ya Rengin kabul etmişti, neden olmadı? E, diyor ki burada hani ilk başta bunun kabul edilebileceğini düşünmüş ama sonrasında öğrendiği bazı bilgiler ya da ailenin gösterdiği bazı davranışlar, tavırlar ya da çevresinin hani bunun kabul edilemeyecek bir durum olduğunu ona düşündürtmüş. Bilginiz olsun. Evet, bundan dolayı eski partnere dönen birisi varmış. Geliyoruz ikinci desteğe. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bakalım şimdi.
Fuksit minerali ve Rumi tarotu seçenler, dinarların ikilisi, kupaların süvarisi, asaların dokuzlusu, imparatoriçe. Ha. Şimdi burada diyor ki ben sevdiğim için döndüm. Ben burada ne yalan söyleyeyim, bu kişinin kalbine siz girdiğinizde bu kişi zaten hep kararsızmış. Hep bir böyle iki yıl öncesi ya da hep bir böyle işte aklımda diğer kişi. Yani sizi yanında tutmuş ama kalbinde o eski partnere hep bir yeri varmış zaten bu insanın. Yani hep bir açıklık, hep bir onu düşünme, hatta hep bir kararsızlık, hep bir gitgeller. Ee, ve ona çok değer verdiğini söylüyor eski partnerine yani. E, hatta güzellik algısı, beğeni olarak, e, hala o hanımefendinin onun için bir numara olduğunu ya da o beyefendinin onun için bir numara olduğunu söylüyor. Hani benim tam tipim ya da benim istediğim tip diyor. Ve sizden yara aldığı ilk fırsatta o yüzden o kişiyi seçmiş. Yani hani burada hiçbir zaman siz bu kişinin kalbinde, hayatında tek olmadınız belki. Belki sizinle görüşürken onunla da görüştü. Çünkü burada iki yıllık büyük bir döngü veriyor. Ya bu kişiyle iki yıldır ayrılar, ayrı olmalarına rağmen duygusal anlamda hep yakın hissetti kendisini. Ya da gerçekten hani belki de sizinle görüşürken arada sırada görüşüyordu da. Böyle de bir durum var. Ve bir türlü karar verememiş ikiniz arasında. Yani hani, e, siz varken bile onu unutamamak, işte onunla görüşmek istemek, hatta arada seyahatlere gidiyorsa mesela uzaklaştığında belki onu arıyordu ya da ona yazıyordu. Hani böyle de bir durum var. Çünkü bu kişiyi biraz böyle eğlencesine düşkün, e, işte çok, e, ayran gönüllü, biraz böyle şıp sevdi bir karakter. Aşırı sosyal bir karakter olarak veriyor. Balık, akrep, yengeç, e, ya da boğa veya terazi enerjileri vermiş. E, şey diye düşünmüş, ben ikisini aynı anda idare edebilirim diye düşünmüş açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. Yani ister ex partner kalbinde olsun, siz hayatında olun, ister ikiniz birlikte hayatında olun. Ben bu durumu idare edebilirim düşüncesi varmış bu insanda. Ve muhtemelen, e, döndükten sonra, yani askerdeyse veya mecburi bir görevdeyse ya da uzaktaysanız duyguların arttığını hissetmiş. Yani asıl değer verdiğim kişi, asıl saygı göstermem gereken kişi. Çünkü diğer kadın sanki bir seçim yapmaya zorlamış onu. Ya da belki sizle olan ilişkide bir sorun çıktı. Ve o noktada seçeceği kişi ex partner olmuş. Çünkü diyor, neden diye sorduğum zaman hani benim ister görsel ister, e, ruhsal daha beğendiğim ex partnerdi diyor.
Ve burada hani, e, sanki şöyle de bir durum var. E, anne tanıyorsa her ikinizi de özellikle anne diğer kişiyi onaylıyor. Ya da sizi belki daha henüz tanımıyorsa bilin ki anne eski partneri tanıyor ve onaylıyor. Burada öyle bir şey var ki yani hani kolaya kaçmak gibi, aynı bir önceki destedeki kolaya kaçmak gibi davranmış biraz da. Ama diyor beğeniyordum da. Yani ben burada ne yalan söyleyeyim diyor. Eski partnerimi güzellik algısı olarak çok beğeniyordum. Ondan dolayı döndüm. Hatta burada sizinle inatlaşma olduğu bir dönemde de, e, ona döndüğünü ya da dönmek istediğini, onu hatırladığını, ona tekrar duygularını açmak istediğini ya da bir mesaj attığını falan söylüyor. Yani sizinle problemli olduğu dönemlerde bu kişiyle iletişim kurmaya, ya-, en azından yazılı mesajlaşmaya çalışmış olabilir. Ee, çok böyle tembel bir karakter, başladığı işin sonunu getiremeyen, motivasyonu eksik bir karakter aklınızdaki kişi. Ee, başkalarına çok ilgili, arkadaş canlısı, o yüzden çok flörtöz geliyor herkese. Ee, birazcık hani siz hep bu konularla ilgili zaten yaralanmış olabilirsiniz. Ama siz tam böyle korkmuşsunuz, ay kendimi savunmaya alayım, ay eski partnerine mi dönüyor acaba? Evet, yani o kadın zaten onun hayatında en önemli ana karakter kadın figür olarak varmış, hep varmış. Yani o yüzden belki bir türlü kendinizi ilk planda hissedemiyorsunuz. Bu da var. Evet, bu kişi sizin aranızdaki bağın farkında değilmiş. Ve, e, ruhsal boyutta diğer kişiyle kendini hep bağlı hissetmiş manevi anlamda. O yüzden onunla yeniden başlamak, hatta sosyal anlamda tanınır bir ilişki istiyor. Sizinle bağlantının farkında değil. Geçmişte ex partnerle de değilmiş. Bu kişi sonradan anlıyor. Ex partnerin de ne kadar değerli olduğunu daha yeni farkına varmış bir insanı veriyor. Yani onun da farkına varsaymış, siz olmazmışsınız mesela. Burada üçün gücü diyor. Bu kişi daha önce de bir haltlar karıştırmış olabilir. Ya da daha önce de bir başka ilişkiler yaşayıp sonra tekrar aynı ex partnere dönmüş olabilir. Ama artık bu sonuncu. Ya da size aynı şeyleri tekrar tekrar yaşatmış olabilir başka kişilerle dahi olsa. Bu üçüncü artık son halkaydı aranızda, kırıldı. Ve rahatlama için dönmüş. Yani hani hırs yapmış bu kişi. Ee, onu geri kazanacağım, onu geri kazanacağım. Döndüğünde de gerçekten rahatlamış ex partnerine. Ee, olması gereken buydu diyor. Nihai kaza attı. Bu kişiler zaten kazayla ayrılmış olabilir. Ya da birbirlerine yaptıkları hırstan dolayı, tutkudan dolayı da ayrılmış olabilirler. Ve siz sanki bunların <laughs> arasına girmişsiniz bilmeden.
Evet, bu, bu insanlar kök çakrasından da birbirleriyle bağlı. Yani, e, bu ikilinin belki bir çocuğu da olacak. Aklınızdaki kişi cinsel anlamda da kendisini ona bağlı hissediyor. Ve burada hayatta temel güveni eksik bir insandan da bahsediyor. Yani bu kişinin biraz böyle sanki hani güven ve istikrarla ilgili sorunları var ilişkilerde. Birini sevse bile bırakıyor, devamını getiremiyor, evliliğe götüremiyor. Ee, ve bir dinlenme, yenilenme sürecine girmiş şu anda ve bu ex partnerin yanında kendini daha rahat hissediyor. Birazcık da ondan onu seçmiş. Ee, bu kişinin ona olan aşkını daha rahat ifade ettiğini düşünüyor sizden, e, sizinle kıyaslanınca. Yani ex partner ona daha rahat aşkını ilan ediyormuş. O da ona daha rahat ediyormuş. Yani aralarındaki iletişim aşk anlamında daha iyi. Bir kararsızlık geçirmiş, ciddi ilişki konusunda sizinle yeni bir başlangıç yapsa daha iyi olur diye düşünmüş. Ama çok bencil bir insan. Sizden hoşlanmış sadece, buna rağmen vaatlerde bulunmuş. Gerçek aşk kim? O konuda kararsız. Hala bile kararsız. O yüzden çok dikkat etmeniz gereken birisi. Evet, burada özellikle de aranızda çok ciddi bir engel var. Bu kişinin çok yakın hayatında bir insan var. Sarışın birisi ve birisi engel oluyor ona. Yani hani bu tek bir kişi sarışın bir arkadaş gibi, onu korumak isteyen biri gibi görünüyor. E, hatta e, bu kişi sizinle de ilgili iyi bir şeyler söylemiş, engel olmaya çalışmış olabilir. Ama aklınızdaki kişi çok kararlı. E, hatta böyle aranızdaki bağlantıyı bitirdikten sonra ülke şehir değiştirmiş ya da işinden ayrılmış olabilir. E, hatta böyle yaşınız ileriyse emekliye ayrılmış falan olabilir. Ve burada e, hani şöyle bir şey de söylüyor. Bitmesi gerekiyordu diyor sizinle ilgili ve bitti diyor. Hatta o da beni reddeder zaten diyor. Ee, ve burada aranızda hep zaten ex partner bir engelmiş. Hatta şöyle söyleyeyim, sizi bir, bu olaya kurban etmiş bu kişi. Yani hani e, belki de siz bilmiyordunuz ama onun hep bir numarası diğer kişiydi, öyle söyleyeyim. O yüzden hiç üzülmeyin yani. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.